Yozgat'ın tanınan isimlerinden altmış altı yaşındaki berber Seyfi Eroğlu, elli yıldır sürdürdüğü berberlik mesleğini büyük bir aşkla yapıyor.
Şu anda elli seneyi çalışıyorum. elli seneyi çalışıyorum. Çıraksız, çıbıksız. Yalnız devam ediyorum. Hem çırak, hem çıbık, hem kalfa, hem kalfa, hem usta. Devam ediyorum. Böyle devam ediyorum. E, çıraklığım yetmiş iki falan. E, dükkan açmam yetmiş altı. Ha, e, biz bu mesleğe atandık. Bu meslekte bulduk ne bulduysak. Yeter bugününe şükür. Sanat elbette, sanat. Çok güzel bir sanat. Öyle cartçut bir sanat değil bu sanatlar. Bu sanatlar ta ecdattan, peygamberimizden gelme bir sanat ya. Bu sanat öyle bir sıradan bir sanat değil ki. Şimdi nasıl, e, şu anda nasıl e, yetmiş altıda, yetmiş ikideki çıraklığımla yetmiş altıda dükkan açtığımın halen aynı şeyde devam eden bir şeyim. O sanat, ya, aşkı, aynı ilk günkü aşkına devam eden bir insanım.
Yani ilk günkü aşk değil mi?
Ama şey söyleyeyim, son zaman altmış altmış altı yaşına geldik. İster istemez bir miktar yorulma var, yoruluyoruz. Gençlere şunu söyleyeyim, gençler çalışırsın. Gençler şu sanatlar tatlandı. Bizlerden geçti ama gençliğe, gençliğe diyorum ki gençler şu sanat tatlansın. Önüne gelen oku, oku, oku. Ne sanayide çırak var, ne berberde çırak var, ne terzide çırak var. Hiçbir yerde çırak yok. Çırak sorunu. Herkes oku, oku, oku. Devam ediyor. Başka bir şey yok. Sanata hiç havas eden yok.